Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynamaya devam ediyoruz. Bu bölümde yapacaklarımız var yine. Hemen başlayalım. Öncelikle şöyle gidelim. Ee, oo, zombi var. Oo. Öldürdük. Şuradaki kömürü alalım. Burada bir şey anlatmak istiyorum. Videosuz seslendirmesini yapıyorum şu anda. Yani video seslendirmesi dublaj. Çünkü videoyu kaydetmişim ama ses kaydetmemiş. Sesi de almaya çalışıyorum. Neyse, ses kaydetmemiş. O yüzden de ben sesi sonradan yapıyorum. Bu arada videoyu be- beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuradaki tavuğu bir öldürelim. Şöyle gidelim. Burada bir musav alalım. Bir tane daha tavuk var. Onu da bulalım hemen. Nerede? Nerede? Ha, burada. Öldürdük. Çok acıktığım için kesiyorum. Ee, hani ikinci bölüm, yani şu anki bölümü yanlışlıkla ses kaydetmeden yapmışım. O yüzden bir daha çekmem lazımdı. Fakat şu anda zaten dünya kaydedildiği için eski versiyonu geri yükleyemiyorum. Bundan dolayı özür dilerim. Hemen şöyle şey yapalım. Açlık sorunu için. Bir tane mushroom şöyle koyalım. Diğerini de böyle koyalım ve bunu aldık. Yiyoruz. Aynı şekilde tavukları pişirelim. Kömür var. Hmm. Şöyle. Envanter üzerine çekelim. Yiyelim tavuk. Ne pişmiş yani, öyle pişmemişlerden değil.
Hemen çıkalım dışarıya. Oo, iki kalp. Öleceğiz. Şöyle. Gidelim. Oo, yine düştük. Hep düşüyoruz. Şöyle şuraya gidelim. Kulaç için oraya kırdım. Derken boş bir mağaraymış. Yukarı çıkalım. Oo, bir tane yaratık çıktı demek ki. Bir tane daha tavuk öldürebiliyoruz. Ve birisi yumurtladı. Da tavuk yumurtladı. Birisi insan yumurtlayamaz. O creeper var. Şöyle kıralım da şöyle aşağı inelim. Creeper. Dikkat bir şekilde indik. Creeper patlama. Patladı ya. Şöyle girelim mi? Giremiyoruz. Şöyle geçelim. Kömürleri alalım. Aldık iki tane daha. Üç tane kömürümüz var. Oo, demir çıktı. Oo. Hemen bir crafting table çekelim. Hemen şöyle bir taş kazma yapalım. Ve şuradaki nerede o? Heh, orada. Bütün demirleri alalım. Bu bir sürü çıktı gördüğünüz gibi. Yukarı çıkalım hemen. Yine acıkıyoruz. Çok sıkıntılı bizim açlığımız. Böyle. Hemen peaceful alalım oyunu da sıkıntı olmasın. Çünkü yemek bulma sıkıntımız var.
Hemen demirleri koyalım, bir tane kömür koyalım, hemen ısıtalım bunları da. Hemen düzen çektik. Ne yapalım o sırada? Ağaç keselim. Taş kılıç. Sonra taş balta. Sonra elastik. Taş kürek. Ve de taş çapa. Envanter düzenimizi olarak çekiyoruz. Ağaç keselim hemen. Artık daha hızlı kesiyoruz kömürü. Şöyle chest yapalım. İki tane. Bu şekilde. Böyle. Hatta düzen chest olması için bir tane daha chest yapacağım. Düzenleyeceğim chestleri. Böyle chest yaparak. Böyle blokları buraya koyalım. Geri kalan bütün her şeyi buraya koyalım. Yemeğimiz pişmiş. Hatta demirleri buraya koyalım. Buraya madenler girsin. Maden olan her şey. Kömürler maden olur. O yüzden alalım. Koyalım. Demirlerle kova yapalım. Şöyle. Tarla yapacağız. Tarla için gerekenleri yapalım. Stick yapıyoruz. Ve arkasından da yapıyoruz bu şekilde. Tekrar yapıyoruz. Yaptık. Fakat şöyle bir sıkıntı var.
Şimdi tarla yapıyoruz ama tarla büyüyene kadar oyunu Peaceful'dan çıkaramayacağım. Hemen çift kapısı yapalım bu arada. İşte oyunu Peaceful'dan çıkaramayacağım. O yüzden de tabii ki de kusura bakmayın. Yani easy alınca çünkü aç kalıyoruz. Şöyle alalım şunu. Buraya koymayacağız. Oraya fence gate koyacağız. Evet. Bu arada ne yapalım? Hemen su alabileceğimiz bir yer bulalım. Bu arada var mıdır? Bu arada seed toplayalım. Çünkü tarla yapmak için seed'e ihtiyacımız var. Bakalım seed var mı? Su buluyoruz. Ve su bulduk. Kolay. Hemen oraya koyalım. Çıkmadı yumurtadan şey tavuk. Hemen şuraya kıralım. Oraya su koyalım. Hemen çapalayalım. Daha fazla seed toplayacağız. üç tane oldu şu ana kadar. Daha fazla toplayalım. Kömür var yine ama gerek yok almaya. Şu anda alamayız zaten. Kazmamız yok. Yumurtaları alalım. Ve seed toplayalım. Bir tane yumurtamız var. Hemen deneyelim. Hiçbirinden çıkmadı. Allah Allah. Bundan da çıkmadı. Şimdi seed çıktı bir tane daha. Şöyle Seed toplayalım. Şöyle seedleri koyalım. on tane seed. Ve yetmedi. Bir tane daha aldım. Chest'te var mı? Yok. Çıkmıyor seed. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Ha, çıktı çıktı. Aşağı atlayalım. Koyalım. Dörtleri falan koyalım. Geri kalanları buraya atalım. Ne yapabiliriz? Bir şey düşünüyorum. Video uzun oldu biraz ya. Biz Bence bir şey yapmayalım. Video bitelim. Her neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, videoyu paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bunu yap, bunları yaparsanız çok seviniyoruz. Minecraft Survival'ın bir sonraki videosu daha düzgün gelecek. Yani dublaj olmayacak. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay.